Herkese merhaba. Ee, yine ben size fırsat bir mülkü tanıtmak için buradayım. Ee, şu görmüş olduğunuz ev triplex. Ee, burası benim eski oturduğum site. Butik bir site burası. Ee, burada yirmi beş hane var. Bitişik nizam ve e, fırsat olarak size sıralayabileceğim özellikler şöyle. Ee, bu her haneye yüz kırk metrekare düşüyor. Bu sitenin en gözde yerlerinden biri olan köşe villa. Ee, burada bir site kendine ait alanı iki yüz elli metrekareyi buluyor. Mutfağa açılan balkonu ayrı, salona açılan balkonu ayrı, çardak yeri kurulabilir. Mangal yeri, işte gördüğünüz gibi köy fırını var. Kamelya kurulabilir. Evde toplam dört balkon, bir büyükçe teras, teras kısmi kapalı, muhteşem deniz ve dağ manzarası görülüyor. Yola çep-, cepheli, şöyle geniş bir alana sahip. Ee, burada üç oda, iki tuvalet, bir banyo mevcut. Triplex villa şeklinde. Önünden geçen şu görmüş olduğunuz yolun bitiminde sağlık ocağı, Gross Market Migros, pazar yeri, otobüs minibüs durağı, e, mevcut. İsterseniz denize yürüme, e, yürünebilir. E, bu sitenin diğer bir avantajı da suyunun ücretsiz olması. Fakat, e, villamız gördüğünüz gibi tadilat isteyen bir yer. Hem yatırımcı hem oturmalık düşünenler lütfen bana mesaj çeksin.